Kanka paylaşma bir yerlerde.
Ya yok kanka, merak etme, paylaşmayacağım.
Yok kanka merak etme, verdiği güven seviyesi.
<laughs> Senin hatan nasıl güvenmezsin ama.
%0 ama.
Okey dedim, dur. Giriyorum.
Abi oyunun müziğini biraz kısalım ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Müzik müzik kafası.
Kanka invite kodda Sigigi var.
Şöyle.
Derin beni.
Aa, şeriat geldi zaten buraya.
E tamam işte, katıl. Mal.
Emin misin?
Katıldım. Ne oldu anne?
Şeriatın olduğuna emin misin?
<laughs> Annem diyor ki ev. Oğlum kolu taktığım için olmuş herhalde. Kolu takmayı beceremedim ya.
Ben kaymaklı pastayım.
Kolu taktım diye niye gidiyor abi?
Boy ben kaymaklı pastayım.
<laughs> Bir de, sen girdin mi, oyunda mısın lan? Tipine bir bakayım.
Ben oyundayım.
Ay evlerimizi... Abi küçük evde yaşıyorum ben ya.
İçi aynı büyüklükte, dış mekansı olarak bir daralma var.
Evet. <laughs> Ne olmuş? <laughs> Dıştan küçük abi. Bir de piçin oğlu hemen evin önüne yapmış tarlayı ya.
<laughs> Taner Tolga Tarlacı.
Aa merhaba. Kanka dur yapacağım şimdi.
Ek kendini.
Kaytarmıyorum vallahi yapacağım. Abime bir sorayım şeyi yapsın bana ya. Kol taksın bana.
<laughs>
Tamam. <laughs> Kanka yapamıyorum. Kol takınca şey gidiyor. Teşekkür ederim. Abim geldi bilgisayara dokundu ve düzeldi. Uyuyor mu lan?
Kanka ekeceğim kanka, ekeceğim.
<laughs> Dur dur tamam. Ufak bir hediye eyvallah bra.
Bra. Oha çok hızlı yapıyorsun lan.
Biz de deriniz öyle şey yapma yani.
<laughs>
Kanka bir şey diyeceğim. Oğlan bölüştürelim. Gerçi sen paçi mi alırsın ne alırsın?
Oğlan bölüştürelim derken.
Kanka hangi adam kimin abi? Köyde sınırlı sayıda adamımız var.
Ben Robin'i istiyorum. İmkansızım.
Oo tamam. Savaşmayan bir insanı yenemezsin.
<laughs>
<laughs> Kanka benim yatağıma niye girdin yatıyorsun abi?
Uyuyorum ben geber.
<laughs> Taner Tolga tarlacı yatmaya gitti.
<laughs> Kanka benimle aynı yatakta da uyuyabilirdin.
Ay günaydın.
Niye gittin ki? Osuruyorum diye mi gecede?
Bilmiyordum ki. <laughs> Osura osura uyursun sen şimdi. Ya enerjimin yarısı gitti. Piç kaytarma. Gel oğlum milletle kaynaşalım.
Kaymaklı pastam. <laughs> Kayna ortam baba.
Ben kaymaklı pastayım. <laughs> Sahilde.
Kanka karakterlerimiz çok benziyor. Benim şeyim var. Miyobum var. Göremiyorum şu an.
Kanka idare et evet gerçekten. O kadar basit adamlarız ki gittik gidip kendimize yaptık yani.
Evet, ben metalci tişörtü de koydum.
İnsan gider bir.
Annem izin vermiyor metalci tişört almama.
<laughs> Abi bu piçi ben almam ya. Bu amına kodumun alkolü. <laughs> Kanka ben Elliot'u istiyorum ya. Ya da ne yapsam?
<laughs> Ya bu da var ya, Disney prensi istiyor amına koyayım.
Düşüneceğim.
Mal.
<laughs>
Şu geçemiyoruz mu baba bunu? Ne boş yaptık ya.
Vallahi ya amına kodum tüttürüyor ya.
Ben kaymaklı pastayım. Oy ben kaymaklı pastayım.
Bana delikanlı dedi. Ben yanlışlıkla erkek mi yaptım kendimi? <laughs> Bir dakika bir dakika. Sana ne dedi?
Mis dedi bana.
Oğlum.
Bayan dedi.
Gerçekten mi?
Evet hanımefendi dedi bana, sana ne dedi kanka? Devrem mi dedi?
Bana delikanlı dedi. <laughs> Kanka. Abi.
<laughs> Çok zevk alıyorum.
Ya bir dakika, ben erkek olmak istemiyorum.
<laughs>
Kanka gebereceğim.
Yok.
Değiştiremiyor muyum cinsiyetimi? Amına kodumun oyunu.
<laughs>
<laughs> Transfobik oyun. Kestiremiyor muyum oğlum? Abi ben de diyorum niye bu kadar kalıplı duruyorum ya?
Kanka ne 2 piksel fazla mı genişti omzun? Nereden anladım?
Ya stratejik olarak çok kötü bir hamle yaptık ya. Abi ben şu an erkekliğimi düzeltemiyorum yani, öyle mi?
Evet kanka.
Şimdi erkek personama bürünmek zorundayım. Erkek manipülasyonlara vesaire başlıyorum.
Ha, dayı.
Beğenmiyorsan siktir git kızım, ben böyleyim.
<laughs> Alıştırma yapıyor değil mi? Şey kızım ben seni izlerim.
Ya kanka hiç şu an kanka hiç derdime ortak olamadın şu an. Çıkıp ne yapayım? Geri kız olarak gelebiliyor muyum? <laughs> Kanka oğlum bir şey söyleyeceğim.
Olsa bir şey yapmayacak.
Oğlum bu oyun önümüzdeki bilmem kaç günü şekillendirecek, tamam mı?
Ya.
Utanmadan etek giydirdik ya. Etek giydirdik oğlum. Neymiş? Yarrağım gözüküyormuş. <laughs> Lewis bana öyle diyor.
<laughs>
Dere beni boğamaz. Denize mi dalayım?
Lan bu mahallenin namusu yok mu etekli?
<laughs>
Bana bak. Tamam.
Çalma piç. <laughs> Orospu çocuğu.
Tamam.
<laughs> Piç.
Ha.
Ben ayrı sandık istiyorum abi. Bu hırsızla bir yere koymam ben kendi şeylerimi.
Mehir de istiyor mu kanka?
<laughs>
Bir dakika.
Altınlarımı çalar bozdurursun sen oğlum.
<laughs> Kadın dur, CS'de skin alacağım. Ben bir tek oltayı alıyorum zaten. Başka işe karışmam ben.
Aşkım var kafamda bir şeyler. Sana kredi çekeceğiz sadece 200 binlik. Tamam mı?
Ben sana zaten ödeyeceğim.
Sonra ben iki katını kazanacağız. Aynen. <laughs> Kanka. Ayaklarım ve ellerim geniş, fark ettin mi?
Twin kimsin?
Abi öyleyim ya. Ya bu ağaçları buraya sen mi diktin?
Ne?
Götünü sikeceğim ya. Bu ne, buraya ağaç dikilir mi amına?
Hayır ben dikmedim. Ben niye aç dikeyim? Kırmızı olsun bizim ateşli aşk hayatımız yansın.
Ben
Gidiyorum ben.
<laughs> öldürme kanka. Ben bir sandık daha yapmayayım mı ya?
Oğlum gözün doysun be adam.
<laughs> Tamam yapmıyorum, gerek yok. Ya kahvedesin ya balık tutuyorsun ya.
Ben mi yanıma? Bir kahvem var, ona da karışma ya. Gudubet karı. Bıktım senden.
<laughs> Al canımı al kurtul. Soğanın cücüğüylü bir şey.
Memeli miydi?
Yok yok. Evlendiyse ablası alırım küçüğünü. Ben kimseye kaptırmam soğanın cücüğünü.
Damn.
Allah da sizi kahretmesin ya.
Damn. That's some Shakespeare type shit kanka.
Nerede sürtüyorsun lan? Aynen.
Bu oyunu Laz bir couple oynamak için mi girdik? Laz couple RP yapmak için mi girdik abi?
<laughs> Ay ama yiyecek hiçbir şeyimiz yok lan enerji için. Neyse.
Benimki var yersin. Afiyet olsun.
Benimki var oğlum, sende bir şey yok.
<laughs>
Kim kimden yerse kanka. Orada yol var mı lan? Yok ki yol.
Kızlar.
Amına kodum.
Var var, yanlış biliyor. Oluyor.
Oğlum kapalı maden.
Selam Robin. Ne haber?
Robin'in kocası mı var lan?
Robin'in kocası zenci.
Robin mala döndü iyice ya.
Başka <laughs> tarafa döneyim o zaman.
<laughs> Toplam IQ 10 amına koyayım. Üzerim seni kızım. Adli sicil var bende.
Çirkin çirkin kızlarım tutar mıyım elini? Ya seni alacağım ya senden güzelini.
Ya senden güzelini.
<laughs>
Yok kendi kendime. Burada balık malık yok amına koyayım.
Sen mal mısın der. Aa dur.
Oo, hayır benim.
<laughs> Abi iki tane twink'in flörtleşmesini izlemek çok acı geliyor.
<laughs> The Smiths dinliyorsun değil mi bro? <laughs> The Smiths dinlersin değil mi? Ya bu zor amına koyayım ya.
Kanka bir şey soracağım sana.
<laughs> Efendim. Dere bu balığı boğmazsa sikerim.
Meşgulsün galiba. İşin bitti. Balığı nasıl çağırıyorsun?
Kanka. Kıtmi'nin selamı var diyorsun geliyor. Kanka 30 santim piyade tüfeği geldi. Çok zor olacak AQ.
Sus. Aha. Eşhedü enne.
<laughs>
Lan. <laughs>
Tutamayacaksın değil mi?
Tutamıyorum. <laughs>
<laughs> Bu kadar zor olmamalı abi. Ben de tutamıyorum. 20 yazıyor ya oğlum.
24 santim sana.
Adam hiçbir şeyi bilmiyor. Hiçbir şeyi.
<laughs>
Oğlum 3 santim geldi. Bu ne amına koyayım? Benimki bundan daha büyük.
Karakterin kim senin kim?
Karakterinki ya. Benimki zaten. Neyim neyim? Standartları düşük bir insan mıyım?
Evet.
Doğru diyorsun, öyleyim.
Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Senin olmaktan. <laughs> Ne kanka, hayvan çiftliği mi?
Yok, Jack the Bull, Jack Bitik. Şey, Jack Kalın Ol diye bir kitap buldum. Bir var.
Ben yatıyorum abi, neredesin oğlum?
Ya bir dur bir kahve şeyimiz var onu da karışma ya.
<laughs> Siktir git, salona yat. <laughs> Gelme benim yanıma. İçki kokuyorsun.
Evet.
Bok gibi içki kokuyorsun.
Orospu çocuğu kargalar.
Uy.
Oğlum buraya şey dikmeyi unuttuk. <laughs> Ananızı sikeyim sizin.
Kargaları gözlerinle beslesem mi? Ya da vazgeçip yalnız üzülsem mi?
Oğlum karga korkuttuğumuz şeyin adı neydi lan?
Korkuluk işte.
İşe yarar bence abi.
Ananı satayım, kitabı okuduk. Keşke okumasaydım.
<laughs> Var kapalı herhalde.
<laughs> Sabahın 8'inde. <laughs> Kapıyı açması için herkese yalvarıyor.
<laughs> Oğlum bir bira keyfimiz var ya. Baba kapıları kilitlemişler. Hayley ile yatak odasına girebilecek kadar yakın arkadaş değilsin. Ben öyle bir erkeğim ki, ben öyle bir adamım ki. Herkesin <laughs> yatak odasına girebilirim abi. <laughs> Beni kimse kısıtlayamaz abi. Bekleyin Hayley ile var ya bir cümle edeyim, bir cümle söyleyeyim.
Ya bana bir şans ver amına koyayım. Sana aşık olmazsa ben hadi orospu çocuğum ya. Bu kadar açık ve net söyleyeyim ya. %100 sana aşık olurum ya.
Aha Elliot. Selam. Bu adam kokteyl içer abi. Sex on the beach içer bu adam.
O adam bence deniz suyu içiyor sek.
<laughs>
Evelyn evli mi? Yaşlı olan, sarı, beyaz saçlı. <laughs>
Bilmiyorum kanka.
Ağzında diş yok tam benlik.
<laughs> Gerizekalı ya.
Taner Tolga Tarlacı yani kim ondan?
<laughs> Bana bir şans ver Evelyn. Sana aşık olmazsam. Ne diyeceğim? Evelyn bana canım dedi yalnız. Bende gönlü var gibi. Ha?
Abi yürü git başımdan.
<laughs> Biz o kadınla konuştuk kanka ya.
Gerçekten konuştular sadece. Biz o kızla konuştuk demek, ben o kıza yürüdüm, kız bana tekme attı demek.
Bakmadı. Evet.
Aynen.
Ya da istek attım falan. O tarz bir şey.
Evet.
Ay kaçırdım balığı of.
Sakin ol sen, en büyük balık sende. Rahatta kal. Balıkçılık yapmayarım artık. Sydney Sweeney'nin banyo suyunu satacağım.
Oğlum oyunda. Benim duş suyumu sat.
E, hayır, onu ben içeceğim.
Paramız ortak mı lan?
Evet. <laughs> İlk defa mı evleniyorsun?
Oğlum ben ayrı banka hesabı istiyorum.
Ha siktir git amına kodumun topu.
Oğlum benim ayak parmaklarıma baksana, 45 numara düz taban.
Hele hele hele. Düz taban askerlik yapamıyorsun ya.
Ben buraları niye şey yaptım abi? Tırpanladım. Neyse bunun adı.
Matkap yağmurda.
Ne sattın lan yolda? Götünü mü verdin oğlum o arada? <laughs> Oğlum para niye arttı lan? Hiç gurur yok mu lan? Hiç utanmaz mısın? Erkek değil misin lan sen? Erkek değil misin?
Uğurdur.
Uğur. Uğur'unu sikeyim lan. Ağzına sıçayım. Ya sikeceğim, 15 kere izledik bu hikayeyi. Hadi ya toparlak <laughs> çocuklarını da var ya.
Toparlak ne olur.
Ya ağlama hadi oyna. Ortam kızına zar atmışlar. 2-1 atmış.
Kanka hangisi para ediyorsa onu alacağım.
Karnabahar mı?
Mal mısın amına? Ya Efe sen salak mısın ya?
Bilmiyorum ki hangi.
Burası herkesin grubu.
<laughs> Ben lahana alacağım sikerim. Köylü şeyimden kurtulamıyorum.
Kanka param gidiyor. Ne oluyor lan?
<laughs> Kanka kerhaneye gittim, kusura bakmazsın değil mi?
Niye durdun kanka?
Görevlerime bakıyorum.
She knows. She knows. And I know she knows.
<laughs> Salak ki. Reis şüphelendi. Çek çek. Hayatını <laughs> sikeyim senin. Çek oğlum çek. O kadar umurumda olmayan bir husus ki yani. Muhtemelen yani.
Husus mu?
Yağmur ismi yağmurdan mı geliyor abi?
Topçu konu desene insan gibi. Amına kodum.
<laughs>
Seninki de eve giriyor. Ay ta 12'lerde eve giriyor bu çocuk da olmaz ha. Aynı beyin hücresiyle hayatta kalıyoruz kanka.
Keyiften ölen var.
Tamam bye yap bye bye yap.
Abi yapmayacağım ya.
Ey Allah'ım ya kanka hadi çıkıyorum ben.